Antalya Muratpaşa'da bir otomobilin falezlerden denize uçtuğu ihbarıyla harekete geçen ekipler suda arama yapıyor. Dalgıç polislerin didik didik aradığı derinlerde aracın tamponu ve plakası bulundu. Plakadan hareketle sürücünün kimliği belirlendi ama şu ana kadar ne sürücüye ne de otomobile ulaşıldı. Görüş mesafesinin düşüklüğü yüzünden dalgıçlar mıknatıs kullanarak otomobili arıyor.
Dalgıç polisler suda ancak görüş mesafesi yok. Bu nedenle mıknatıslarla arama yapıyorlar. Suya uçtuğu iddia edilen aracı ve içindeki sürücüyü bulmaya çalışıyorlar. Gece ihbar geldi. Antalya Muratpaşa'da bir otomobilin falezden uçtuğu bilgisi verildi. Halatla görevliler falezden aşağı indi. Gece görüş kameralı drone da kullanıldı ancak aramalardan sonuç çıkmadı.
Yo yo, kaya şurası, koy şurası.
Sabah arama yeniden başladı. Görgü tanıklarının gösterdiği nokta didik didik tarandı. Dalgıçlar dalgalar arasında aracın tamponu ve plakasını buldu. İlk bulgulara göre sürücü yirmi yedi yaşındaki Engin Şeker'di. Genç adamın ailesi de endişe ve umutla arama çalışmalarını takip etti. Suyun içinde görüş mesafesi düşük olduğu için dalgıç polisler mıknatıs kullandı.
Mıknatısla da arıyor arkadaşlar. Deniz altındaki çalışmayla alakalı tüm teknik unsurların hepsini bir arada değerlendiriyoruz.
Şeker Mimarlık Fakültesi öğrencisiydi. Altı ekip hem karada hem de denizde kayıp genci aradı ama henüz bir sonuca ulaşılamadı.